Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere biz tekrar tatildeyiz. <laughs> Evet, bakın burada yanımda kim var? Bu arada bir önceki otel turunda, evet videomda demiştim ki havuz yok. O yüzden biz yerimizi değiştirdik. Burada da bir gün durup eve gideceğiz arkadaşlar. O yüzden sizlere bu videoyu da çekmek istiyorum. Çünkü biz denize doğru ilerliyoruz. Ayaklarım çok yanıyor. Hadi ben kapatıyorum. Oraya yerince tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, geldik. Çok ses var burada. Şöyle <laughs> bu burada duruyor. Ay korkuyorum. Ay çok soğuk. Arkadaşlar burası çok derin gerçekten. Bakar mısınız? Buradan daha belli oluyor. Bilmiyorum şimdi kamerada gözüküyor mu ama çok derin ay. Bakın şimdi geliyor geliyor geliyor. Gördüğünüz üzere böyle. Bu arada sizlere havuz da var burada. Birazcık deniz de var. Su altı videoları çekeceğim arkadaşlar havuzda. Bu arada anlamayanlar için söyleyeyim. Biz burada otelde kalmayacağız. O yüzden otel turu çekemeyeceğim maalesef. Sadece akşama kadar burada duracağız. Sonra da eve gideceğiz. <laughs> Evet. Oo, arkadaşlar çok güzel. Ay. Sanki arkadaşlar beni de su beraber alıyor gibi oluyor. Bakın buraya şey etmişler. Bunun ismi neydi? Bilmiyorum. Bakın insanlar iniyor. Gezdiriyorlar. Neyse. Ay. Arkadaşlar ne olacak bilmiyorum. Kameraya ne oldu ya? Heh, tamam düzeldi tekrar. Bakın insanlar orada da var arkadaşlar. Evet. Bakın. Diğer tarafa doğru insanlar gerçekten var. Şimdi sizlerle sonra havuza gideceğiz. Şimdi sonra hadi bakalım. Havuza gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet, fotoğraf çekiliyor. Burada. Şimdi arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Ben de fotoğraf çekineceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben oraya kadar gideceğim. Bakalım yapabilecek miyim?
Biraz derin tabii. Ay. <laughs> Olmuyor arkadaşlar. Çok imkansız, ben oraya gidemem. Çok büyük dalgalar var çünkü. Aa, gittim. Ah. Bayağı güzel. Hadi atlıyorum. Hadi atlıyorum. Hadi. Neyse. Havuza gidince arkadaşlar tekrar videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, havuz burada şöyle bir şekilde. Ben şimdi içeriye gideceğim arkadaşlar. Sizlere su altı çekimleri yapacağım. Görüntü kötüyse kusura bakmayın. Olduğu kadarıyla. Bu arada burası daha güzel. Dünkü yerden. Hani otel turu yapmıştım. Orasından daha güzel bence. Hadi o zaman su altı çekimleri. Evet arkadaşlar, şimdi biz havuzdayız. Ve sizlere yüzeceğim arkadaşlar. Su altı videolar çekecektim fakat telefonum bozulur diye çekmiyorum. Şimdi yüzeceğiz bakalım, hem sizlere göstereceğim. Evet, gördünüz mü? Nasıl yüzüyorum göstereceğim şimdi, bir dakika. Şimdi oradan geleceğim. Şurada beni rahatsız etme. Hadi. 3, 2, 1. Ay. Bu arada uzun zamandır yüzmeye hiç gelmedik. O yüzden birazcık yüzmeyi <laughs> unuttum. Ama yine de biliyorum biraz. Birazcık aklımda, tamam. Hadi şimdi oraya gidiyorum, tamam mı? Hadi. Boyum. Arkadaşlar burada boyum yetmiyor. O yüzden pek gitmeyeceğim. Ve gördüğünüz üzere <laughs> ay çok soğuk. Neyse. Şimdi bir challenge yapacağız. Yere değme challenge arkadaşlar. Bakalım yere değecek miyim? Diyebilecek miyim aslında? Hadi o zaman yapıyorum arkadaşlar. Ay çok soğuk. Hadi 3, 2, 1. Ah. Ay buraya da geldi. Evet. Değdi değil mi? Gözüktü mü kameraman bey? <laughs> Tamam. Gözükmüş arkadaşlar. Değdim, gördüğünüz üzere bunu yapabiliyorsanız sizler de bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet. <laughs> İnsanlar geçiyor. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ben birazcık tekrar yüzeceğim burada. Sonra da eve gideceğiz arkadaşlar. Sizlere zaten vlogumu göstereceğim. Hadi o zaman ben yüzmeye gidiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi birazcık bir tane daha challenge yapıyorum. Çok üşüdüm, sonra da gidiyoruz arkadaşlar. Neyse, şimdi challenge'ımız şu. Nefes tutma challenge. Bakalım kaç saniye tutabileceğim. <laughs> Kameraman hanımefendimiz bize söyleyecek arkadaşlar. Sayın, tamam mı? <laughs> Hanımefendi. Kameraman dış sesimiz. Tamam, hadi. Say, tamam mı? Hadi 3, 2, 1. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Nefesimi almayı unuttum. Arkadaşlar nefesimi almayı unuttum. O yüzden tekrar yapıyorum, tamam mı? Tamam, hazırım. <laughs> Arkadaşlar burnum maalesef işlemiyor. Zaten hastaydım birazcık. O yüzden birazcık tutamıyorum ama bazı zamanlar böyle 30-35 saniye tutabiliyorum. O yüzden maalesef kaçtı? 20'de kalmışım <laughs> arkadaşlar. O yüzden birazcık ben üşüdüm. Şimdi biz çıkıyoruz ve gidiyoruz. Öpüyorum, görüşmek üzere tekrar. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Ben gerçekten çok yorgunum arkadaşlar. Niye yorgunum? Çünkü ben sadece suda kaldım arkadaşlar. Sanki her yerim ağrıyor ve uyumak istiyorum arkadaşlar. Neyse ben videomu kapatıyorum. Zaten akşam oldu arkadaşlar. 8 oldu. Her tarafı karardı. Dışarıda çıkmayacağım. O yüzden videomu sonlandırmak istiyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.